Değerli izleyicilerimiz, bu çalışmamızda sizlerle birlikte versiyon sekiz ve S Q L programlarımızda büro otomasyonu modülümüze yer alan G İ B beyanname indiriminin hazırlanmasını uygulamalı olarak ele alacağız. Programlarımızdaki bu bölüm G İ B İnternet Vergi Dairesi'ne yüklenen ve onaylanan beyannamelere ait P D F dosyalarının kolaylıkla ve otomatik olarak indirilmesini sağlamaktadır. İşleyeceğimiz başlıklar arasında sırasıyla parametrelerin düzenlenmesi ve beyannamelerin indirilmesi bulunmaktadır. İlk olarak masaüstümüzde bulunan program kısa yolumuzu tıklayarak programımıza giriş yapıyoruz. Kullanıcı kodu ve şifremizi belirledikten sonra tamam butonuna basıyoruz. Gelen ekranımızda şirket kodu, dönemimizi ve çalışma tarihimizi düzenledikten sonra devam butonuna basıyoruz. Parametrik ayarlarımızı yapabilmek için şirket bilgileri modülümüze giriş yapıyoruz. İlk olarak servis, sabit tanımlar, parametreler, genel parametreler, şirket genel parametreler bölümüne giriş yapıyoruz. Gelen ekranımızda beyanname parametreleri sekmesine geçiş yapıyoruz. Bu ekranda Gelir İdaresi Başkanlığı İnternet Vergi Dairesi'ne bağlantı yapmamızı sağlayacak kullanıcı kodu, parola ve şifremizi belirliyoruz. Daha sonra beyannamelerimizi indireceğimiz P D F dosyası bölümünü belirliyoruz. Onaylanmış beyannamelerimizi indireceğimiz P D F dizinimizi belirledikten sonra F iki kayıt butonuna basıyoruz. Çıkan soruya evet diyoruz. Bu ayarlamalarımızı kullanıcı bazlı yapmak istiyorsak aynı bölümde bulunan servis, sabit tanımlar, parametreler, kullanıcı parametreleri bölümüne geçiş yapıyoruz. Bu bölümden şirket kullanıcı parametreleri satırını seçiyoruz. Gelen ekranımızdan beyanname parametreleri sekmesine geçiş yapıyoruz. Onaylanmış P D F dosyalarımızı indireceğimiz dizin bölümünü belirliyoruz ve ardından F iki kayıt butonuna basıyoruz. Çıkan soruya evet diyoruz.
Ekranımı Escape tuşuna basarak kapatıyorum. Parametrik ayarlarımızı bitirdikten sonra şirket bilgileri modülümüzü sağ üst köşeden çarpı bölümünü tıklayarak kapatıyoruz. Çıkan soruya evet diyoruz. Ayarlarımızı bitirdikten sonra büro otomasyonu modülümüze giriş yapıyoruz. Modülümüze giriş yaptıktan sonra ek işlemler bölümü, beyanname takibi, G İ B beyanname indirme satırımızı tıklıyoruz. Gelen ekranımızda vergi kimlik no veya T C kimlik no bölümümüzü belirleyebiliriz. Aynı şekilde beyanname türü, vergilendirme dönemi veya vergi dairesi kodu belirlenebilir. Kullanıcı tarafından istenmesi durumunda Gelir İdaresi Başkanlığı'nca onaylanmış ve P D F olarak indireceğimiz beyannamelerin yüklenme tarih aralığı belirlenebilir. Örneğin vergi kimlik no kısmına üç yüz seksen bir çift sıfır on altı sekiz yüz kırk dokuz vergi kimlik no'muzu yazdıktan sonra yine kullanıcı tarafından istenmesi durumunda beyanname türümüzü ve dönemimizi belirledikten sonra F iki işlem butonuna basabiliriz. Bu işlemler sonucunda Gelir İdaresi Başkanlığı'nca onaylanmış P D F formatındaki beyannamelerimizi toplu olarak indirebiliriz. İlgili ekranımızı Escape butonuna basarak kapatıyoruz. Sağ üst köşeden çarpı bölümünü tıklayarak modülümüzü kapatıyoruz. Çıkan soruya evet diyoruz. Ana menümüzü sağ üst köşeden çarpı bölümünü tıklayarak kapatıyoruz. Çıkan soruya evet diyoruz. Bu çalışmamızda versiyon sekiz ve S Q L programlarımızda büro otomasyonu modülümüzde yer alan G İ B beyanname indirmenin hazırlanmasını uygulamalı olarak işledik. Çalışmayı izlediğiniz için teşekkür ederiz.